Bahsedeceğimiz bu ot kalp ve tansiyon başta olmak üzere faydaları gerçekten inanılmaz. Çoğu kişinin çok fazla kullanmadığı bir bitkinin faydalarından bahsedeceğiz. Neden ben faydası çok olan bitkileri almıyormuşum sorusunu kendinize soracaksınız bu videodan sonra. Evet, yaprakları adeta limon gibi kokuyor. O mis gibi kokusunun ardında birçok fayda bulunmakta. Bugün halk arasında oğul otu, melisa otu gibi isimlerle de anılan limon otunu tüm yönleriyle sizlere aktaracağız. Öncelikle limon otu nedir? Yaprakları naneye benzediği için limon nanesi olarak da anılan limon otu, başta Akdeniz ikliminin hüküm sürdüğü yerler olmak üzere hem dünyada hem de Türkiye'de pek çok yerde yetiştirilmektedir. Çiçeklenme dönemlerinde beyaz renkli çiçekler açarak bal arılarını kendine çeken bu hoş kokulu bitki, oğul otu, melisa otu isimleriyle bilinmektedir. Doğru koşullarda yetiştirilebildiğinde bitkinin boyu yaklaşık 1,5 metreye kadar uzayabilmektedir. Limon otu bitkisinin özellikle limon kokulu yaprakları farklı şekillerde değerlendirilebilmektedir. Peki limon otu hangi koşullarda yetişir? Limon otu genellikle yarı tropik ve tropik alanlarda kendiliğinden yetişmektedir. Küçük beyaz çiçekleri yazın başında sonbaharın başlangıcına kadar bir mızrak ucu gibi kümelenmektedir. Yabani olarak yetişen bu bitki uzun yıllar boyunca Güney Amerika'daki yerli halklar tarafından tıbbi olarak, baharat olarak ve doğal bir böcek kovucu olarak kullanılmıştır. Evet, şimdi gelelim limon otu çayının ne işe yaradığını sorusunun cevabına. Limon otu çayı faydaları oldukça fazla. Kendine özgü aromatik kokusuyla fayda sağlamaya başlayan limon otu çayı faydaları şunlar. Limon otunun en bilinen özelliklerinden birisi rahat uyku sağlaması. Uyku problemi çeken kişilerin kullanabileceği bir çay türü. Stresle mücadele etmeye yarar. Sinir hücrelerini uyarması sayesinde rahatlama hissi uyandırmaktadır. Limon otu dikkat dağınıklığını azaltırken aynı zamanda kaygı gibi hislerde uzak kalmayı sağlar. Vücutta bulunan enfeksiyonları önlemektedir. Limon otu sayesinde çeşitli nedenlerden dolayı çıkmış olan uçukların tedavisinde kullanılmaktadır. Yemek sonrasında gerçekleşen hazımsızlık, şişkinlik gibi sorunlara iyi gelmektedir.
Midede bulunan asitlerin dengelenmesine yardımcı olmaktadır. Limon otu içerisinde bulundurduğu C vitamini sayesinde cildi yeniler ve besler. Gözenekleri sıkıştıran ve siyah noktalara iyi gelen limon otu cildin genç kalmasını sağlar. Kan dolaşımına olan olumlu etkisiyle regl sancılarına iyi gelir. Kronik baş ağrılarının giderilmesi için limon otu çayı tüketilmektedir. Limon otu kaynatılarak gargara yapılması ağzı ve dişlerde bakteri oluşumunun önüne geçer. Kabızlık sorununa iyi gelir. Sık sık idrara çıkarır. Bu sayede idrar enfeksiyonu gibi sorunların çözümünde başarılıdır. Evet, uzmanlar Yunan mitolojisinde akrep ve örümcek sokmalarında kullanılan bitkinin yapraklarından hazırlanan solüsyonun potasyum nitratla birlikte mantar zehirlenmelerinde ve şiddetli karın ağrılarında, şurup şeklinde kullanıldığında ise nefes darlığında, tuzla birlikte uygulandığında, ülser ve tedavisinde kullanıldığı Materia Medicana kayıtlı olduğunu söyledi. Ortaçağ modern biliminin kurucusu ve hekimlerin önderi olarak bilinen El Kanun Fit Tıp adlı eserin yazarı İbn Sina'nın officinalis bitkisinin bütün balgam cinsi hastalıklar ve stres hastalıklarının tedavisinde etkili olduğunu kaydettiğini hatırlatan Karabulut, beyindeki tıkanıklığı ve nefes darlığını giderdiği, kalbi ferahlattığı ve ağız kokusuna olumlu etkileri olduğunu ifade etmektedirler. Antalya ve İstanbul'da genel olarak kalp ve damar rahatsızlıklarında kullanılırken Çanakkale, Gaziantep ve Giresun'da kan şekerini düşürmek amacıyla kullanımı daha da yaygındır. Ayrıca Çanakkale'nin Ezine ilçesinde toprak üstü kısımlarında hazırlanan infüzyonun sabahları aç karnına içilmek suretiyle kadınlarda yumurtalık hastalıkları tedavisinde kullanımına rastlanmıştır. Halk arasında kalp ve damar rahatsızlıklarını tedavi etmek amacıyla bitkinin toprak üstü kısımlarında hazırlanan solüsyonun içine dilimlenmiş limon katıldıktan sonra kullanımı, bitkinin toprak üstü kısımları kurutulup toz edildikten sonra balla karıştırılarak kullanımı veya limon otu yaprakları ve nauli bitkisinin toprak üstü kısımları ile birlikte hazırlanan infüzyonun kullanımı gibi farklı uygulamalar bulunmaktadır. Limon otunun bilimsel performansı ve ruh halini iyileştirdiği, anksiyete ve buna bağlı uykusuzluk, Alzheimer, demans, düşük doz radyasyon maruziyetine bağlı oksidatif stres, adet ağrıları gibi durumlarda kullanımının faydalı olduğu çeşitli deneysel klinik çalışmalarda ortaya konulmuştur. Ayrıca çeşitli çalışmalarla birlikte bitkinin antioksidan, analjezik ve antienflamatuar aktivitelere sahip olduğu ve bu nedenle de diyabetik nöropatinin tedavisinde kullanımının yararlı olabileceği bildirilmiştir. Bugün limon otunun ilaç, parfüm, kozmetik ve gıda sanayisinde dünyanın birçok ülkesinde kullanıldığını unutmayın. Şimdi gelelim limon çayının nasıl yapıldığı sorusunun cevabına.
Limon otu baharat ve çay olarak tüketilen otlar arasında yerini almaktadır. Limon otu çayı tarifi oldukça basittir. Cezveye bir bardak su ekleyin. Üzerine bir çay kaşığı limon otu ekleyerek kısık ateşte kaynayana kadar bekletin. Kaynama işlemi başladıktan sonra ocağın altını kapatın ve demleme işlemine geçin. Demleme işlemi bitirildikten sonra süzün ve çay içimi hazır hale gelecektir. İsteğe göre çaya ekstra aroma verebilmek adına limon veya bal ekleyebilirsiniz. Peki limon otunun zararları ve yan etkileri nelerdir? Limon otunun faydalarından, nasıl kullanıldığından söz ettikten sonra şimdi de zararlarını sizlere aktaralım. Hamilelik dönemindeki kadınlar düşük riskinden korunmak için limon otunu hiçbir şekilde tüketmemeli. Bebek ve çocuklara da limon otu hiçbir şekilde kullandırılmamalı. Aynı şekilde yüksek tansiyon hastaları başta olmak üzere kronik ciddi bir rahatsızlığı bulunanlar, düzenli olarak kullandığı ilaçları olanlar da tüketmemeli. Daha önce hiçbir limon otu kullanmamış olanlar, vücudun kolayca alerjik reaksiyonlar gösterebileceğinden dolayı doktorlarına danışmadan kullanmamaları önemli. Son olarak da her şeyde olduğu gibi limon otu tüketiminde aşırıya asla kaçmayın. Günde bir fincandan fazla tüketmeyin. Unutmayın, her şeyin fazlası zarardır. Fayda sağlamak isterken sağlığınıza farkına varmadan zarar verebilirsiniz. Videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.